Yağlı müşteri. Ya Habibi, hoş geldin ya Seydi. Dur bakayım. Açayım bagajı.
Tam zamanı, yürü.
Seydi buraya gel. Araba kullanma. Dingil. Adam gibi sürsen arabayı. Kalk, kalk babacığım kalk. Kalk ya Seydi gel. Gel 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 gel.
Neredeyse mefta oluyordum. Ah, ah. Sana teşekkürat, sana şükran minnet.
Bana bak, Azrail biraz önce sana teğet geçti ha. Neredeyse ölecektin. Bu trafik kazasına benzemiyor. Sanki kasıtlı bir şey vardı. Hayırdır, düşmanın falan mı var senin?
Mafiş düşman memlekete geldim ben ihaleye iştirak edecek. Ben iş adamı, iş adamı.
Anladım. Hadi bakalım, nereye götüreyim seni? Nereye gidiyor?
Mesmik ismin ne ya Seydi? Hayatımı kurtardın.
Adım Kaya, Sinan Kaya, memleket Kartal Kaya. Geldim buraya Kaya Kaya. Nereye götüreyim seni?
Blue Golden Hotel. Ama sana safi teşekkürat olmaz. Ana Şeyhül Petrol, dile benden ne dilersen.
Canının sağlığı be şeyhim. <laughs>
Vallahi lazım, vallahi kerim. Ben seni çok sevdim, ben senden çok memnun. Lütfen benim otele gel, misafirim ol. Ben seni misafir edeyim. Ondan sonra da vur patlasın, çal oynasın, keyfimize bakalım.
Hadi bakalım ya Seydi, sen bin ben valizlerimi koyayım arabaya. Yürü bakalım.
Gülbin, ne oluyor evladım? Sabahtan beri bütün evi temizledin. Üstüne yetmiyormuş gibi çeşit çeşit yemekler yaptın. Perdeleri söktün, yıkadın, ütüledin. Ne oluyor güzel kızım?
Kafamı dağıtıyorum anne.
Evladım, ne kadar yıkarsan yıka, kocan olacak o hergelenin kirli çamaşırlarını arıtamazsın, bitiremezsin. Görmüyor musun, hoppalarla fingirdeşiyor.
Ya anne sen ne diyorsun ya? Bak ben sabahtan beri evi temizledim, perdeleri yıkadım, ütüledim, yemekleri yaptım, halıları çırptım, çamaşırları yıkadım, ütülüyorum, topluyorum. Hepsini bunları Sinan'ı unutmak için yapıyorum ama sen bana hala Sinan diyorsun ya.
Bak kızım, unutmak böyle evde kukumav kuşu gibi oturup evi kazımakla olmaz. Dışarı çıkacaksın, iki insan yüzü göreceksin, etrafına bakacaksın, hava alacaksın. Yoksa zengin ve yakışıklı damat adaylarını nasıl bulabiliriz?
Ay anne ne diyorsun ya? Ben hala evliyim ya.
Ya ben yeni baba falan istemiyorum. Yani benim zaten bir babam var.
Ay sevsinler, baban da baba olsa bari. İskele babaları daha babadır be. Hiç değilse ona gemi bağlıyorsun. Senin babanı daha eve bağlayamadık. Aklı hep başka kadınlarda, dışarıda.
Ya anne çocuğun yanında böyle şeyler konuşulacak şeyler mi Allah'ını seversen ya? Ben daha boşanmadım.
Ben avukatı aradım, boşanma talimatını verdim bile.
Anne sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Seni hoppalarla aldatan o adamla hala evli kalmaya devam mı edeceksin? Yazıklar olsun sana.
Ay tabii ki devam etmeyeceğim ya.
İyi ya işte, ben de bu yüzden verdim boşanma dilekçesini.
Ya hayret bir şeysin anneanne ya. Niye boşalttırıyorsun annemle babamı? Biz mutlu bir aileyiz. Yani bunu yıkınca eline ne geçecek?
Sen sus bakayım. Sen beni ancak büyüyünce anlarsın. Gülbin, hadi evladım bırak şu elindekileri de. Blue Golden Oteli'ne gidelim. Pek methediyorlar ha.
Olmaz anne, istemiyorum. Ben koca moca aramıyorum.
Evladım, koca falan aramayacağız. Eğlence varmış otelde. Hem havamız değişir ya.
Anne. Tamam. Hem bak gerçekten kafamı dağıtırım değil mi? Ben bir üstümü değiştireyim ya.
Hadi güzel kızım.
Gereksizler. Ne güzel küçük bir kazayla tertemiz halledecektik işi. Adama bir arabayla çarpamadınız be.
Vallahi son gaz üzerine sürdük herifin. Sonra adamın teki atladı, çekti önümüzden.
Tamam kes. Herif Blue Golden Oteli'ne yerleşmiş. Gideceksiniz, işini bitireceksiniz. Kesinlikle bu şeyh bu ihaleye girmeyecek. Anlaşıldı mı?
Tamam patron. Bu sefer bu işi bitireceğiz kesinlikle.
Hadi bakalım.
Abo, oh, açtı. Ya Seydi, ya şeyhim, ben böyle 5 yıldızlı otelde, böyle suite bir odada kalacaksam her gün senin hayatını kurtarırım. Yani cumartesi demem, pazar demem, bayram demem, seyran demem, yılbaşı demem, her gün kurtarırım.
Bir adet yekfi, kafi. Sen beni ihaleye götürecek. Var zaman müddet, aşağıda da var muhabbet. Aşağı otelin salonuna inelim. El habibi lak lak, liki liki şak şak, felekten gece çalak.
Ya şeyhim, sen benim kafamdan mısın ya? Ne kadar iyi anlaşıyoruz. Tabii yapalım. El Habibi neydi?
El habibi lak lak,
El Habibi lak lak, liki liki şak şak,
liki liki şak şak, felekten gece çalak.
felekten gece çalak. Hadi takak. <laughs> Hadi bakalım. Hop hop hop. Bravo. Efendim Can Afacan Şakraban.
Baba, bak baba olarak kadro dışı bırakılıp yedek kulübesine gönderilmek üzeresin, haberin olsun.
Ne diyorsun senden eşek sıpası?
Anneannem anneme koca bulacak. Zorla gezmeye götürdü.
Abu.
Vallahi ben fazladan bir baba istemiyorum.
Tamam oğlum, ben senin babanım, ben bir tek olarak kalacağım. Nereye götürdü duydun mu biliyor musun, haberin var mı?
Blue Golden diye bir otel ismi duydum anneannemden ama.
Abu, bizim otel. Tamam oğlum, gerisini bana bırak. Ben senin tek baban olarak kalma operasyonunu başlatıyorum. Tamam mısın şeyim?
Tamam.
Yalnız gitmeden önce ben senden bir şey rica edeceğim.
Faddal.
Şimdi dolaba asarken gördüm senin bir sürü elbisen var. Onlardan birini bana ödünç olarak verebilir misin?
Cümlesi sana faddal, cümlesi sana feda faddal, faddal.
Hadi bakalım. Tak tak tak. Hadi bakalım. Şak şak şak.
Ay ortam fıkır fıkır ayol. İyi ki geldik değil mi Gülbin?
Anne zil takıp oynamamı beklemiyorsun herhalde değil mi? Çağırdın geldik işte.
Evladım iskemleyi biraz çeksene, bir iki kişi görsün seni. Ay yani sahneyi buradan daha iyi görürsün demek istedim.
Vallahi lazım. Çok enteresan adamsın ya. Sinan, senin maksadın zevcene ve ömür zevcene yani kaynanana oyun oynamak mı?
Aynen öyle ya Seydi. Çünkü benim kaynana çok sever Arapları.
Niye?
Niyesi var mı? Oku bakayım Arap'ı tersten ne diyor? Para diyor değil mi? <laughs>
Selamun aleyküm leydiler.
Oturmamıza müsaade var mıdır acaba?
Olmaz efendim.
Aa, olur efendim olur, buyurun buyurun. Buyurun. Evladım onlar turist. Allah Allah, onlara iyi davran lütfen. Memleketimizin misafirperverliğine niye halel getiriyorsun?
Abu, habibi, abu.
Efendim, ana Şeyhül Petrol, Refik arkadaş, mümtaz şahsiyet, Emirül Arap, Petrol Kralı.
Hem de kurşunsuz patron, kurşunsuz. <laughs>
Evladım Şeyh'le Emir'e bir merhaba desen.
Şansını fazla zorlamasana.
Evladım, evladım. Bak petrol kralıymış. Gülümse.
Anne saçmalama ya, evliyim ben ya.
Nedimenizin yani bu güzel hanımefendinin bir problemi mi var, problema? Böyle bedbaht, böyle namutlu görünmekte. Yoksa yakın bir zamanda yallah dediği bir yavuklusu, kavuklusu, tavuklusu mu var acaba?
Yok yok, hiç öyle birisi yok. Çok mutasip yetiştirdim de çekinir biraz.
Öyle mi? Ayva, ayva, ayva.
Ayva mı istediniz, getirtiriz.
Yok, ayva istemedi. Ayvayı sen ye koca karı, ben dedi ayva.
Bensiz.
Efendim, yeter bu kadar laklakiyet. Raks edek, dans edek, faddal, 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 dans edek.
Hadi, hadi kızım.
Ay ben dans etmek falan istemiyorum ya.
Olmaz, olmaz. Var biz seni neşelendirmek, eğlendirmek, dans etmek. Yürü bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım ya Habibi, yürü.
Aa, nereye götürüyorsun beni?
Yürü ya Habibi, yürü.
Aa.
<laughs> Ya Habibi, yürü. Kız Gülübük, benim kocan Sinan.
Sinan, senin bu kılıkla burada ne işin var?
Bu kılık mı? Ben karımdan ayrılmamak için, karımı kaybetmemek için her kılığa girerim. Gerekirse ölürüm Gülübük.
Ha, tabii tabii gördük yaptıklarını.
Gülübük, vallahi yanlış anladınız. Benim o kadınla en ufak bir ilişkim, alakam yok ya.
Gözüme mi inanayım, sana mı inanayım? Ha? Bak, bak mesaj geldi. Belki de o şırfıntıdandır. Ha? Bak aç bakayım.
Bakalım. Bakalım hep beraber kimden gelmiş.
Abi hakikaten o göndermiş ya. Bir dakika, öyle hemen şey yapma. Oku bakayım ne yazıyor.
Evliyim diye beni reddettin ama neler kaçırdığını bilmiyorsun Sinan. Buse.
Ya ben o kadını niye reddetmişim bakalım Gülübük?
Evliyim diye.
Anladın mı?
Ay Sinancığım ne olursun affet beni ya.
Tamam tamam Gülübük, tamam affediyorum. Ama bir şartla. Kaynanama güzel bir oyun oynamam lazım. Oyuna devam, tamam mı? Oldu mu şaka?
Mis gibi oldu.
Hadi, hadi yürü bakalım.
Neredeydiniz kız?
Tam da senin istediğin şeyi yapıyorum. Emir Bey'i kafalamaya çalışıyorum.
Oh oh. İyi yol aldın mı bari?
Vallahi beni çok beğendiğini söylüyor. Öyle değil mi Emir'ciğim?
Ha öyle, evet, şükran. Ya Habibi çok beğendi.
Biraz ağırdan alsan olmuyor mu kızım?
Ay tam da kıvamına getirdim, olur mu öyle şey anne? Yanıyorum ya habibi. Sensin gönlümün tabibi.
Eyvallah.
Oh, evladım kalksana adamın kucağından. Ay kafayı yedin galiba.
Aa, ya Seydi, hadi odalarımıza duhul eyleyelim. Tabii tabii.
Eyvallah, odalara çıkalım, yalnız eli boş gitmeyelim, hatunları da götürelim. Hadi bakalım, eyvallah, hadi bakalım. Ya Habibi, hadi bakalım.
Ay siz bizi ne sandınız çöl develeri ya?
El Habibi, hadi bakalım.
Kız gördün. Beklesene beni.
Ah anne! İçerideki yatağı görsen dev gibi. Bir yastıklar var kuş tüyü. Bayılırsın, bayılırsın.
Pufudiki pufudiki.
Kızım sen dışarı çıkmaya razı değildin. Buraya geldin azdın. Ne oluyor böyle? Yok yok bizim kalkmamız lazım.
Yo, fiş fiş kalkmak mafiş. Ben ısmarladığı 10 şişe şampanya, çünkü var şampanyada kampanya. <laughs>
10 şişe şampanya mı?
Oda servisi.
Merak etmeyin, ben bakarım.
Hadi bak bakalım.
Getirin, getirin.
Oo, Beytül Şahane, bizim servis araba çift katlı duble duble ekranlara yakışır. Biz de zaten kralız. Ey avradül şahaneler, bugünü hiç unutamayacaksınız.
Kimse kıpırdamasın.
Abu o ne ya?
Ay silah çektiler.
Hakikaten hiç unutamayacağız bugünü.
Ya bu ne densizlik? Ben şeyim, bana silah çekiyorsunuz. Edep yahu, edep yahu.
Edep yahu edep. Koskoca şeyhe silah mı çekilir? Hem ayrıca biz sipariş vermedik ki yani mermi yemeyeceğiz biz. Biz yesek yesek kebap yeriz, kebap.
Kes sesini.
Ta Arabistan'dan geliyorsunuz, burada ihaleye giriyorsunuz. Bizim de işimizi bozuyorsunuz, denyolar.
Ay Sinan bir şeyler yap.
Kızım kafan karıştı galiba korkudan. Ne Sinan'ı yahu?
Ya abiler bir saniye bakın ben Türk'üm, Arap marap değilim. İhaleye falan da girmeyeceğim.
Sinan!
Evet, Sinan Kaya, Sinan Kaya, memleket Kartal Kaya, geldim buraya Kaya Kaya. Bu da eşim Gülübük. Abi isterseniz biz gidelim, kayganamı size bırakıyorum. İstediğinizi yapabilir misiniz? Onu çünkü kullanmıyoruz. Hadi.
Ağır ol bakalım.
Hadi, hadi.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Her şeye şahit oldunuz, sizi de öldüreceğiz.
Öldüreceksiniz. Sakal ne olacak abi? Ya çok sıkıldım ya. Hep aynı pozisyon, hep aynı pozisyon ya.
İşlerini bitirmek için banyo gayet uygun.
Uygundur.
Yürüyün hadi, sallanmadan.
Vallahi lazım. Ben vazgeçti. İhaleden ihale mafiş. Öldürmeyin bizi.
Ha bak ihaleden vazgeçmiş. Öpüşün barışın hadi.
Çok konuşmayın da dediğimi yapın.
Hep aksiyon, hep aksiyon. Ben alışkınım bu durumlara. Yürü Gülübük gidelim. Pardon banyo ne tarafta? Hadi bakalım. Pardon, pardon. Abo. Arkadaşlar banyo çok dar. Hepimizi aynı anda orada öldüremezsiniz. İsterseniz teker teker öldürün ve benden başlayın. Tamam mı? Hadi bakalım.
Kımıldamayın. Sıra size de gelecek.
Bir otel banyosunda yangın söndürücü olacağı hiç aklınıza gelmemişti değil mi? <laughs>